Evet, 2 Ağustos 2025 Samsun Çarşamba Avut mahallesindeyiz.
Evet.
Oktay Tepe Beyefendi'nin fındık bahçesindeyiz. Palaz fındık bahçesi.
Evet, Palas.
Efendim kaç dekar, kaç ocağınız var? Bir kendiniz, burası neresi, tanıtır mısınız kendinizi?
Burası bizim şu an orman dediğimiz yer.
Evet.
Burada benim 250 hocam var. Şu an benim alacağım fındık 1,5-2 ton arası.
Allah daha çok versin. Arasında. Allah daha çok versin. Efendim şimdi burası rekor gübrenin tabandan rekor gelişim granüllerimizi kullandınız topraktan kış döneminde. Ve yaprak gübresini de sadece iki kere uyguladınız.
Evet.
Diğer besleme ürünleri de verildi. Verilmiş hale sorduk, araştırdık.
Verildi.
Az çok verilmiş hale. Dolayısıyla ürünlerimiz ne yapıyor? Kardeşleriniz de var. Hani bir onlarla da genel olarak bahseder misiniz?
Ürünlerimiz, tabii ürünlerini şu an toprağa attığımız toprağı işletmesini yapıyor.
Evet. Toprağı gevşetiyor mu rekor gelişim?
Toprağı gevşetiyor.
Onu gördünüz hale.
Gördük.
Evet.
Dallara güvet veriyor.
Evet.
Büyüme şeyi var.
Evet efendim.
Şılgıları biraz daha güçlendiriyor.
Sürgünleri güçlendiriyor.
Sürgünleri güçlendiriyor.
Evet. Hı hı.
Şu an farkına vardık zaten. Attık.
Mesela atılmayan yerlerdeki topladığınız yerler var şimdi.
Var şu an.
Evet. Onlarla bu arasında ne fark var? Ne görüyorsunuz yani?
Şu an onlarda nasıl diyeyim? Şılgısı ışkını şu kadardır. Benimki ondan fazla.
Fazla. Peki randıman ve irilik olarak ne gördünüz?
Randımanı var.
Kaç randıman artırıyor rekor gübre ürünleri?
İriliği de var. Yani bununki %50 ise benimki %53 geliyor.
3 puan minimum.
53. 3 puan. 2-3.
İrilik konusu peki? İrilik peki?
İrilikte de var.
İrilikte de var diyorsunuz. O bir kere irilik ve randıman fazla yani.
Fazla.
Her şey aynı olsa bile bir kere randıman ve irilik daha fazla.
Aynı. Randıman ilk farklı.
Anladım efendim. Hem gelelim şu ocakları bir gösterelim. Kamera ne kadar gösterir ama malum iklim nasıl geçti? Yani iklim olarak donlar şeyler nedir?
Bu sene iklim sis oldu.
Ya bölgemizin durumu nedir?
Sis oldu.
Oldu. Biraz vurdu diyorsunuz ya.
Biraz vurdu.
Hangi dönemde siz oldu burada?
Sis burada 6. ayla 7. ay arası vurdu.
Arasında vurdu. Peki şu son Temmuz ayındaki şeyler vardı, sıcaklar vardı.
Evet.
30 dereceyi geçen. Orada herhangi bir zararımız oldu mu?
Onlar biraz etkiledi.
Sizi az etkiledi yani.
Az etkiledi. 2 gün sonra bir yağmur yağdı.
Evet.
Ondan az kurtardık.
Kurtar ama yağmayan yerler vardı. O bayağı yakmış ya.
Yağmur yerleri var. Zaten benim aşağı mesela aşağı yerimde var.
Evet.
Fındık hiç yok. Dökümü çok güzeldi.
Temmuz ayında her şey güzeldi.
Evet.
Sonra o sıcaktan dolayı yaktı maalesef.
Komple gitti.
Maalesef bu sene böyle bir halle. Bir de çakıldak fındıktan bahsediyorum. Bu palaz fındık.
Evet. Bu palas.
Çakıldak fındık da bölgede galiba yok.
Yok. Bizim bu bölgede şu an çok nadir yerlerde.
İşte erken geç dölenen cinslerden de onlar.
Evet.
Maalesef işte onlar şeylerini tozlayıcılar döküldü onlarda. Erken açtı, erken döküldü.
Evet, evet.
Dolayısıyla da maalesef dölleme sorunu yaşadı. Tabii arkasından gelen donları falan da söylemiyoruz hala. Ben şu ağaçları bir gösterelim bakalım be. Yani şurada kamera ne kadar göstermiyorum ama gelelim böyle. Bahçeniz peki ilave olarak da gelişim anlamında. Tabii bu arada bahçe pis. Bahçe temizleyeceksiniz.
Evet.
Zaten hasata temizledikten sonra başlayacaksınız.
Ya daha erken değil, ben başlamıyorum.
Anladım.
Erken şu an.
Doğru söylüyorsunuz. Yani hasatı...
Şimdi ben bunu daldan toplasam fazla şey gidiyor.
Evet. Evet. Peki bunları falan temizleyeceksiniz ha.
Şimdi ben ne yapıyorum? Bunları komple temizliyoruz.
Aynen.
Şimdi ben yarın başlıyorum. Komple burayı vuruyorum.
Allah kolaylık versin öncelikle.
Güzelken ondan sonra bir temizliyorum.
Aynen.
Ondan sonra Dökülmesini bekliyorum.
Evet, şu fındıkları bir görelim ister. Şu çalı var. Şuradan aşağıdan kamera yavaş yavaş şu dalı göstererek gelsin bir. Yani yılımız dalgalı bir yıl böyle. Şu ağaçlardaki fındıkları bir gösterelim. Şöyle nedir? Buradan gözüküyor mu acaba? Şöyle ha.
Buradan gözüküyor bak. Bu palaz dediğimiz fındık.
Palas. Fındık var her tarafta. Evet. Çok güzel.
Var yani.
Var.
Şuraya doğru gördüğüm kamera gösterir zaten.
Peki onun dışında rüzgardır vesaire dökülen fındık oldu mu? Yani aşırı rüzgarlar dolayısıyla.
Oldu da o kadar çok değil.
Anladım. Yine dökülme oldu diyorsunuz.
Dökülme oldu.
Çünkü yıl itibariyle gerçekten evet.
Yani ilk dökümde baktığımıza göre şu an az.
Şu an fındık yeşilden gözüküyor mu? Şu dalı gösterelim. Bakın en alt pozisyondan baktığımızda.
Buradan gözüküyor bak.
İşte şu an bu ocakta kaç kilo fındık var gibi gözüküyor?
Burada şu an nereden baksanız bir 8 kilo var.
Şu ocakta. İyi gösterelim şöyle bakın lütfen.
Evet.
Yani şu an 8 kilo fındık var diyorsunuz.
Şunda 8 kilo var. 8 kilo var.
Evet. Gelelim böyle. Efendim yetişebiliyoruz da. Ya şu yukarıdan o zaman şu çalıyı geçelim, yukarı çıkalım. Elime de bu arada bir tane iğne bir şey battı.
İğne değil, sırgan.
Isırgan ısırdı şu anda.
Evet.
Elim ısırdı şu anda. <laughs> Harika. Isırgan ısırdı elime. Bir dalı çekelim bakalım şöyle. Şu fındıkları yakından gösterelim be. Bir kıralım, doluluk durumu neydi? Bakın yanık dediğim şunlar bak. Vurmuş ama kurtarmış.
Yani oluyor.
Az daha yansa gidecek yani.
Evet. Bak.
Ha, bu da sizin bölgenizin avantajı efendim. Yani bu noktada yoksa afet.
Evet.
Daha fazla yansaydı yapacak bir şey yok. Yani bugün
Dediğimiz gibi o 2-3 gün sıcak oldu.
evet ondan kaynaklı.
Ondan dolayı gitti yani.
Gösterelim bakalım geri kalanlar nasıl durumlar efendim, görelim bir. Peki fındık tutumu nereden başlıyor rekor gübrelerinden kullandığı yerlerde? Yani dipten başlıyor değil mi?
Dipten. Şuradan başlıyor.
Evet böyle.
Böyle komple dalın hepsi fındık dökümünü güzel yapıyor.
Peki güzel yapıyor. Sadece uçlarında değil, kökünden itibaren başlıyor.
Kökünden itibaren.
Saptan ve kökünden itibaren.
Evet.
Çünkü yan dallarda da sapından başlıyor.
Evet.
Onu görüyorsunuz. Gelelim böyle. Gelelim böyle efendim. Bir kıralım bakalım randıman nedir görelim bir. Cins olarak şey. Gelin yaklaşalım burada. Şuradan dal yakın en azından. Kamera bir göstersin şöyle. Kamera alabiliyor mu acaba? Görebiliyor mu? Evet. Gösterdiniz, kırdınız. Tabii kabuğunu görmeden kırdınız. Ha. Şöyle bakalım yavaşça. Randıman çakmış. Açalım bir. Hasada belki 10 gün var değil mi daha?
Var.
Var. Kendi dökülecek.
Evet.
Tamam, çok güzel. Siz daldan toplamıyorsunuz, kendi dökülecek yani.
Kendi dökülüyor.
İrilik ebatı nasıl?
Rigliba'da bunun en kötüsü 53.
Çok güzel. Burası sulama mı başlıyor? Sulama falan yapmıyorsunuz.
Sulama yok.
Ya, sulama yok efendim. Çok güzel.
Sulama olsa 50, 57.
Şu dallardaki fındıkları gösterelim isterseniz. Evet. Çünkü fındık yokmuş gibi gözüküyor ama hasatı. Bakın ha, yani yeşil olduğunu görün. Çünkü yaprak gübremiz daha 2 uygulama yapılmış ama biz en az 4 uygulama tavsiye ediyoruz zaten.
Yani.
Gördüğünüz gibi canlılık güzel. Yeşillik güzel. Sürgün güzel.
Sürgün güzel.
Gelecek yıl fındıkları hazır.
Hazır.
Evet. Şimdi Oktay Beyciğim, yani iklim artık çok karışık yani.
Yani
Bugün artık iklim bu kadar karışıkken hiçbir şey için evet.
çok karışık olduğu için biz de birader bir baktı, araştırdı internette, sizi buldu.
Hı hı.
Dedi ki ben böyle böyle bir gübre buldum.
Evet. Evet.
Tamam dedik, kullanalım.
Kullandık, Allah razı olsun.
Evet.
Memnunuz yani.
Çok güzel. Biz anladım.
Bir sıkıntımız yok şu an.
Ya iklim zarar vermedi süreç içerisinde her şey.
Bir de bizim ilk kullandığımızdan dolayı bu şekil.
Evet.
Demek ki sürekli kullansaydık daha farklı olurmuş.
Siz daha önce kullandınız. Tabii şimdi şu an geçmişe göre baktığınızda ağaçlarımız toparladı mı?
Şu an iyi.
Toparladı.
Toparladı.
Peki geçen sene kuraklıktan bir zarar gördünüz mü?
Gördük. Uç kurusu vardı komple. Uçları kurumuştu.
Bunu da bilmek lazım. Geçen sene kuraklık oldu.
Evet.
Son hasata kadar yağmur yağmadı. Belki 3 ay yağmur yağmadı belki de.
Buraya tam 3,5 ay yağmur yağmadı. Tam 100 gün.
O 3,5 ay yağmur, belki keşke bunu başta söyleseydik. Yani dolayısıyla geçen senenin verdiği zarar vardı ister istemez.
Evet. Var.
O yüzden de geçen sene bahçeler bozulduğu için ister istemez şu anda da bu sene çok aşırı verim.
Evet.
Burada şimdi ocaklar çok yakın değil ama çok da sık da değil, çok da seyrek de değil. Ocakbaşı da 7-8 kilo fındık normal yani.
Var.
Geçen seneki yüke göre bakarsanız, zarara göre bakarsanız, hasara göre bakarsanız gelelim böyle.
Var.
Gelelim böyle. Gelelim böyle efendim. Şuradan yine indirebiliyorsak şuradan görelim. Bunu indirebiliyoruz şöyle.
Tabii.
Şöyle hafiften çok da daha zarar vermeden. Evet, bunlar hep havaların zararları. Gördüğümüz gibi.
Mesela geçen seneki uç kurular şu şekil mesela.
Evet, evet, evet.
Şunlar oluyor. Fındık verecek dallar kuruyor.
Bunlar budamayı unutmuş olduğunuz şeyler ağaçlar.
Evet.
Doğru mudur? Bunlar bu şekilde.
Yani gücümüz yetmediği zaman ne oluyor?
Tabi fındık verilecek dallar gidince fındık kalamayacak yani. Şimdi yoksa tutum daha fazla olabilirdi yani.
Alamıyor.
Şimdi ister istemez zarar şey yıprat. Bak şurası gene sanırım o sıcaktan yanma olan bölgeler.
Evet. Sıcaktan yananlar mesela.
Evet, sıcaktan yandılar yani. Maalesef iklim böyle. Gelelim böyle. Oktay Bey, bölgeye göre durumunuz nedir? Yani şu an sizin bahçeniz köye göre nasıl?
Köye göre şu an benimki çok güzel.
Allah daha çok versin.
Cümlemize.
Ama zaten siz kendi atılmayan kardeşlerinizle kıyaslıyorsunuz zaten.
Evet.
Ha, biz şimdi burada neye bakarız? Bir gelecek sene hazır mı? Bana göre hazırlanmış.
Yani.
Şimdi siz temizliğini zaten yapacaksınız.
İllaki.
Ondan sonra bu seneki veriminiz ideal seviyede kurtarır. Ondan sonra 400 dekar yerde 1,5 ton 2 ton fındık bekliyorsunuz. Ne demek bu?
Evet.
400 kilo gibi ortalama fındık almayı düşünüyorsunuz dekarından.
Evet.
Bu bunu gösteriyor. Yani yaklaşık 400 kilo gibi rakam olarak.
400 doğru diyorsun.
Kötü bir rakam değil, güzel bir rakam. Daha da çıkabilir ama dediğim gibi yani yılın muhalefet etmemesi gerekiyor. Yani artık yıllar istediğimiz gibi olmuyor haliyle. Şöyle yukarıya doğru çekelim şöyle bir. Bahçemizin rengi güzel. Bahçemizi görüyorsunuz. Bir aşırı sarılık yok değil mi ya? Ya da yani çünkü etrafa gelirken hep baktık böyle.
Yok.
Hep aşırı seviyede yapraklarda biz yavaş hareket edelim.
Yok.
Ha. Bozulmalar söz konusu. Dalları görelim.
Zaten yan tarafları gördüğünüz zaman buradaki değişik zaten yapraklar.
Burası değişik.
Mesela buradan geçen komşular bile diyor ki sen diye ne kullandın diyor.
Tabii.
Ben normal kübre kullandım.
Evet. <laughs> Anladım, anladım. Buyurun gelelim böyle. Ha.
Yani sizin dediğiniz tavsiye uyduk.
Evet.
Ha, benim öbür bile de 4 deseydi 4 yapardık. Biz o 2 dedi, biz 2'yi kullandık.
Tamam. Ben o zaman şimdi size şöyle söyleyeyim Oktay Bey. Bakın bizim ürünlerimizi 2 yılda bir rekor gelişim tabandan ürülen granülümüzü 2 yılda bir kullanacaksınız.
Evet.
Ondan sonra rekor yaprak gübresini fare kulağı gibi olduğunu başladım mı 30-35 gün arayla 4 kere en az tavsiye ediyoruz.
Evet.
Bu şekilde. Bir de damlama gübresi var. Tabii damlama olması gerekmiyor. Bunu pompayla nasıl ağaca püskürtüyorsanız diğer gübremizi toprağa, cırmık bölgelerine püskürtüyorsunuz.
Yere.
Belki en az bir kere iki kere tavsiye ederim. O da nedir? İşte fındık uyandı mı, fare kulağı gibi olduğu dönemlerde birinci uygularsınız. İkinciyi de aradan 2 ay sonra yine yağmurların olduğu dönemlerde uygulayabilirsiniz hali. Ama bunun dışında da gerek yani NPK'lı, azotlu, fosforlu, potasyum içeren gübreleri artı bahar dönemindeki azotlu gübrelerimizde tavsiye ediyoruz. Bunun dışında işte kireç eksikliği varsa atmanızı tavsiye ediyoruz. Bunun dışında bir belirgin bir eksiklik, organik madde eksikliği gibi şeyler varsa da kemre gibi şeyler de arada kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü organik madde yoksa, eksikse gene tabi haliyle.
Kermeyi de şu şekilde kullanacağız ama.
Evet.
Bir sene güzel gene kireçliyorsun.
Hı hı.
Sarıyorsun poşete, kağıda.
Evet.
Bir sene çekecek o, kuruyacak, ondan sonra atacaksın.
Evet. İşte tabii yanmış olarak.
Sizin arkadaş öyle dedi bize. Biz de tamam dedik.
Doğrudur efendim. Yanmış gübreyi o şekilde kullanacaksınız.
Yani sizin oradaki arkadaş ne dediyse ha, o konuştuğu zaman tam şey yapmadım.
Aynen. Onu söyleyen bizdik zaten. Heh. Zaten biz tavsiye ediyoruz. Tabii.
Mesela o dedi, telefonda konuşuyoruz ya, o ayrı.
Yüzümüzü belki tam hatırlamıyorsunuz ama telefonda konuşurken aynen.
Onun dediği sistemi yaparız.
Onu aynen biz şimdi onları zaten size aynen o şekilde tavsiye ettik efendim. Allah bereket versin. Emeğiniz zayi olmasın.
Amin amin cümlemize.
Ve zarar gören, iklimden zarar gören don, doludur, rüzgardır, fırtınadır bütün çiftçilerimize de Allah sabır versin.
Allah yardımcısı olsun.
Devletimiz inşallah gereken desteği verir kendilerine de.
İnşallah inşallah.
Çünkü bazı bölgelerde hiç fındık yok.
Yok.
Hani o noktada iklim 2021 yılı böyle bir yıl haliyle. O yüzden biz burada bu bahçeyi çekiyoruz diye de kimse hani aman fındık var bak şu demesinler, fındık yok yani.
Mesela
Hani net onu söyleyelim. Çünkü vurduğu yerde yok.
bizim şu an şurada yokuş var, yokuştan aşağıda fındık yok.
Evet. Yok.
Nadir.
Şimdi örnek vereyim. Burayı şimdi güneş yaksaydı 30 Temmuz, Temmuz ayı içerisindeki daha doğrusu sıcaklık biraz daha devam etseydi, yağmur yağmasaydı, burayı yansaydı. Bunun suçu herhalde biz değiliz yani.
İyi herhalde.
Ama sonuç almıştık aslında. Her şey güzeldi.
Güzel.
Ama iklim yakmış yani. Dolayısıyla bu noktada üzücü bir olay istemiyoruz ama maalesef anlatmaya çalıştığım şey şu. Hani iklimde bir yere kadar, ürünler de bir yere kadar.
Cenab-ı Allah'ın verdiği şey herkes şey duyması lazım.
Aynen. Afet sonuçta. Onu da bilmeniz gerekiyor haliyle.
Afet olduğu için kimse buna bir şey yapamaz.
Çünkü çiftçilerimizin hani şöyle Oktay Bey, bu noktadaki ayrımları biraz şey. Hani ürünlerini kullandığında neyin ne fayda ettiğini görmeleri gerekiyor ama arada da ciddi bir muhalefet iklimi yaşıyoruz yani. Hani bunu da görmek lazım. Durum böyle. Efendim Allah hasadı versin. Allah bereket versin. Benim soracaklarım, söyleyeceklerim bunlar.
Cümlemize.
Sizlerin var mı efendim?
Benim de bu kadar.
Tüm Avut halkına, Avut Köylü mahallesine buradan efendim selamlar, saygılar. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.